Hızlı başlamış gözüküyor. Walker bombayla rakibini düşürmeyi başarıyor haritanın başka bir bölgesinde. Ancak şu an Yasnaya bölgesindeyiz. Nova düşürülmüş durumda. E, takım arkadaşları tarafından bakalım destek gelebilecek mi? Deko rakibine oldukça yakın. E, yetmiş üç The Best ise takım arkadaşlarından bir tık uzakta. Durum bu şekilde bu bölgede arkadaşlar. Miracle bakalım takım arkadaşına yetişebilecek mi? Derken Deko ve Zeno'nun spreyleriyle e, yardıma giden diğer arkadaşı da orada naklandı. Deko burada killerini almak alma çabası içerisindeyken Excellence arkadan desteğe geldi. The Best ise sol taraftan Kerry'i naklamayı başardı. Yasnaya bölgesinde Dark Passage ekibi gerçekten büyük bir üstünlük, güzel bir e, fight gerçekleştirerek Excellence'a karşı bakalım neler yapacaklar derken V Z ekibini burada kaybediyoruz. Dark Passage ekibi dört kill ile Yasnaya bölgesinde galibiyet e, alıyor arkadaşlar. on dokuz numaralı takım Hard e,